on sekiz Ocak Cuma günündeyiz arkadaşlar. Ay tüm gün İkizler Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Yani, e, iletişim trafiğimizin yoğun olacağı, kafamızda bin tane işte fikir ve düşüncenin döneceği, o hani kafamızın kazan gibi olacağı belki gecenin sonunda günlerden bir tanesindeyiz. E, işte toplantı trafiği, mail trafiği, telefon trafiği, işte hani her türlü iletişimin son derece aktif yaşanacağı bir zaman dilimindeyiz. Gündeyiz aslına bakarsanız Cuma günü. Sabah erken saatlerde Ay ve Neptün'ün stresli bir etkileşimi var. Bu nispeten hani rüyalarda biraz daha stresli rüyalar görmek üzere yorumlanabilir belki. Fakat hani burada nispeten rüyaların mesajlı rüyalar olduğunu da belirtmem lazım. Ee, burada hani rüyanızda görmüş olduğunuz konsept neyse belki onu daha sonrasında anlamını araştırmanız, e, önemli olabilir. Aynı zamanda Ay Neptün arasındaki etkileşim, e, stresli olsa da ya, hayal gücü ve yaratıcılığı etkili bir şekilde kullanmak üzere önsezileri güçlendirmek adına bence güzel bir etkileşim diyebilirim. Cuma güne başlarken bundan faydalanmak iyi olur ama, e, altı sularında hemen Ay ile Jüpiter arasında bir karşıtlık var. Bu aşırı hayalcilik verir arkadaşlar. Duygusal anlamda, e, normalde olduğundan çok daha iyimser, çok daha böyle manevi anlamda acı hallederiz ya moduna bizi sokan bir etkileşimdir. E, dolayısıyla hani Cuma günü güne başlarken biraz böyle hayal, hayalcilikten vazgeçip biraz daha gerçekçi yaklaşımlar üzerinde durmamız bence çok iyi olur. Ama tabii Ay Jüpiter karşıtlığı manevi anlamda da maneviyatı genişleten ve büyüten duygusal anlamda bir etki, e, yaratacaktır diye düşünüyorum. Bunu pozitif yönünden almaya çalışıyorum. Çünkü karşıtlık olarak çok da stresli bir etkileşimdir. İşte duygularımız şöyle şelale olacak, böyle bilmem ne olacak demek bence doğru değil. Burada hayal gücü ve yaratıcılığımızı, hayallerimizi, e, ayakları yere basan bir şekilde muhafaza etmeyi becerebilirsek bir sorun yaşayacağımızı ben düşünmüyorum. Cuma günü e, iki farklı etkileşim var. Hani ayın har-, ayın kendi, e, etkileşimlerinin dışında büyük gezegenler olarak baktığımda bunların ilki Merkür ve Plüton arasındaki kavuşum arkadaşlar. Haftalık gezegen etkileşimlerinden bahsederken bunu uzun uzun anlatmıştık orada ama şimdi kısaca bir daha üzerinden geçmekte bir zarar yok. Burada Merkür fikir ve düşüncelerimizi, iletişimlerimizi simgeleyen bir gezegendi hatırlarsanız. Plüton da tutkulu, e, hırslı, motive, tuttuğunu koparan, işte o hani değişim ve dönüşümü simgeleyen gezegenlerden bir tanesiydi. Dolayısıyla hani, e, fikirlerimizi karşımızdakilere daha net ifade edebileceğimiz, onları buna ikna edebileceğimiz, kendi plan ve projelerimiz varsa eğer bunları hani, e, büyüklerimizden, otorite pozisyonundaki, üst pozisyondakilerden destek alabileceğimiz bunlar için, e, harika bir etkileşim olduğunu söyleyebilirim. Bu iki üç gün boyunca da etkilerini sürdürür. Burada sadece, e, dikkat etmemiz gereken kısım hem Merkür hem Plüton kavuşumu Oğlak Burcu'nda olduğu için Biraz aşırı sabırsızlık, bencillik ve inatçılık verebilir. Dolayısıyla burada hani kendi fikrimizi karşı taraftakine kabul ettirmeye çalışırken çok aceleci, aceleci hareketlerde bulunmak ya da karşı tarafı aşırı zorlayan taleplerden bulunmak, kabul edeceksin ulan gibi hani böyle yapmazsınız ama hani anladınız yani. Oradaki dozajı iyi ayarlamak çok önemli. Burada çünkü kendimize fayda sağlayalım derken tamamen tersine bir zarara dönebilir. E, bu e, ayarı iyi tutturmaya çalışalım. İkinci etkileşim ise e, akşam saatlerinde e, Venüs ile Mars arasında pozitif şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Venüs ve Mars arasındaki pozitif etkileşim tabii ki e, aşkla alakalı olan konuları birincil anlamda e, aklımıza getiriyor. Dolayısıyla hani hayatında birisi olmayan arkadaşlar için Cuma günü akşam saatleri e, yeni bir aşk fırsatı, yeni bir ilişki fırsatı ya da hani yeni tanıştığımız birileriyle bir takım hani daha ayakları yere basan sağlam e, adım atabileceğimiz bir ilişki fırsatına çevirebilmek konusunda bir takım e, faydaları sağlayacaktır. E, aşk ve ilişkisi olanlar için de romantik bir süreç arkadaşlar bu. Bence bu hani Venüs-Mars arasındaki uyum her zaman tabii ki ikili ilişkilerde aklımıza daha huzurlu, daha motive, daha güzel anları hatırlatıyor. Ne bileyim, mum ışığında akşam baş başa bir yemek yemek de hani Venüs-Mars etkileşiminin vereceği en güzel etkilerden bir tanesi. Ya da hani siz sevdiğiniz kişiyle ne yapmaktan hoşlanıyorsanız belki bunlara hani uzun zamandır belki paylaşamamış olabilirsiniz bir takım şeyleri. Oturup konuşabilirsiniz, sinemaya gidebilirsiniz. Beraberce arkadaşlarınızla vakit geçirebilirsiniz. Venüs bizlere mutluluk ve huzur veren konuları çünkü genel olarak kapsar. Bunu sadece aşk olarak almamak lazım. E, Mars da zaten hani me, me, işte motivasyon, hırs ve hani o enerjiyi ortaya koymak, etkili bir şekilde, güzel bir şekilde ortaya koymayı temsil ediyordu. Dolayısıyla hani nispeten güzel bir akşam Cuma günü bizi bekliyor. Venüs-Mars arasındaki etkileşim de etkilerini gene bir iki üç gün sürdürecektir arkadaşlar. Dolayısıyla Cuma başlayan ve takip eden hafta sonunda da bu e, iletişimin faydalarından yararlanabiliriz diye düşünüyorum. Ee, yani toparlamak gerekirse Cuma gününü sabah erken saatlerde biraz böyle aşırı hayalci olmakla alakalı bir takım konulara dikkat etmemiz lazımdı malum. Gün içerisinde de Merkür-Plüton kavuşumuyla o hani hırs, motivasyon ve hani fikirlerimizi kabul ettirme konusunu ölçülü ve dengeli yapabilirsek süper fırsatlar elde edebiliriz. Akşam da aşk zaten Venüs ve Mars arasındaki etkileşim olarak özetleyebilirim hafta sonuna girerken. Şimdiden harika bir cuma geçirmenizi diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.